Söz çocuk eğitiminden açılmışken kardeşler, bu uzmanların, pedagogların, çocuk eğitim uzmanlarının ortaya koymuş olduğu bazı yalan söyleme sebepleri var. Ben bunları sizinle paylaşmak istiyorum burada. Birçoğumuz anne babayız çünkü. Mesela birincisi demişler ki çocuğun hatasına aşırı tepki verildiğinde çocuk hatasını kapatmak adına mutlaka yalana başvurur. Dolayısıyla çocuğum yalancı olmasın diyen bir anne baba varsa çocuğun hatasına aşırı bir tepki vermesin. Bu tepkinin çocuğu korkutmakla beraber bir sonraki hatasında yalan söyleyerek bu hatayı kapatmasına yol açacaktır. Bunu aklımızdan çıkarmamak lazım kardeşler. İkincisi, anne babalar çocuktan olağanüstü bir performans beklediğinde bu çocuğu yalan söyleyerek bu açığı kapatmaya sevk edecektir. Yani her çocuğun bir kapasitesi var, bir eğitim düzeyi var, bir zeka seviyesi var ve onun kapasitesini göz önünde bulundurup ona göre hedefler belirlemek lazım. Bu hedefleri biraz yüksek tuttuğumuzda, çocuğun ulaşamayacağı şekilde tuttuğumuzda çocuk hiçbir zaman o hedefe yakalamayacağını bildiği için mazeretler üretir, yalanlar uydurur. Böylece hedeflediğimiz o gaye, o maksata ulaşa, niye ulaşamadığını bize izah etmeye çalışır. Bu da çocuğu yalana sevk eden bir başka sebep olarak zikredilir. Üçüncüsü kardeşler, bir çocuk aşırı derecede eleştirildiğinde ebeveyni tarafından, çevresi tarafından, bu da çocuğu yalana sevk eden bir diğer etkendir. Çünkü çocuk artık eleştirilere cevap vermek zorundadır. Bu eleştirilere vereceği haklı cevaplar yoksa yalan söyleyerek bu eleştirileri kendisinden def etmek isteyecektir. Dördüncüsü kardeşler, çocuğu akranlarıyla olumsuz anlamda kıyasladığımızda, işte bak falanca takdir teşekkür aldı sen alamadın, falanca arkadaşın senden daha çalışkan dediğimizde çocuk niye ondan geride kaldığını izah ederken, bu açığı kapatırken yine yalana başvuracaktır diyor uzmanlar. Bazen de ödül ve ceza. Çocuk için ulaşılamaz bir ödül ortaya konduğunda çocuk bu ödülü elde etmek adına ne yapacaktır? Mutlaka yalan söyleyecektir. Bu da araştırmalarla sabit olan mesele. Son maddemiz kardeşler, çocuk ilgi göremediğinde, anne babasının ilgi göremediğinde yalan söyleyerek bu ilgiyi üzerine toplamaya çalışır. Mesela hasta olmadığı halde hastayım der ve böylece sizin kendisiyle ilgilenmenizi ister.